Elif, babaannesini kaybettikten sonra aylarca kendine gelememişti. O sadece bir akraba değil, köklerini toprağa bağlayan son zincirdi. Babaannesinin vefatından sonra eline geçen eski bir sandığın içinden ahşap bir anahtar ve Ege'nin küçük, artık unutulmaya yüz tutmuş bir köyündeki eski bir taş konağın tapusu çıktı. Babaannesi bu evden hiç bahsetmez, sorulduğundaysa oranın sessizliği sağırdır, gitmeyin diye geçiştirirdi. Genç bir restorasyon mimarı olan Elif için bu konak hem acısını unutmak için bir meşgale hem de ailesinin geçmişine uzanan bir köprüydü. Belki de bu evi restore ederek babaannesinin anısını yaşatabilirdi. Yasının verdiği o pervasız cesaretle bir hafta sonu arabasına atlayıp o köye doğru yola çıktı. Köy zamanın durduğu bir yer gibiydi. Konağı bulduğunda nefesi kesildi. İki katlı, taş duvarları sarmaşıklarla kaplı, ahşap cumbaları kederle aşağı sarkmış ama yine de asil bir duruşu olan bir yapıydı. Anahtar paslı kilidi zor da olsa açtı. İçeri adım attığında yüzüne vuran koku sadece toz ve çürüyen ahşap kokusu değildi. Daha derinden gelen, tanımlayamadığı bir tür terk edilmişlik ve beklemişlik kokusuydu. İlk gün evi gezmekle, notlar almakla, çizimler yapmakla geçti. Her şey normaldi. Sadece evin içindeki sessizlik tuhaftı. Dışarıdaki rüzgarın, kuşların sesi bile içeri sızmıyordu sanki. Duvarlar sesi emiyordu. Asıl tuhaflıklar ikinci gün güneş batmaya yakınken başladı. Elif üst kattaki en büyük odanın zeminindeki el işi çinileri incelerken alt kattan gelen bir tıkırtı duydu. Sanki biri ahşap merdivenlerin ilk basamağına basmıştı. Rüzgardandır diye düşündü ama evin içinde yaprak kımıldamıyordu. İşine devam etti. Birkaç dakika sonra bu kez daha net bir ses duydu. Kendi kendine mırıldanır gibi ama ne dediği anlaşılmayan çok alçak tonda bir fısıltı. Sanki yan odada biri vardı. Kalbi hızla çarpmaya başladı. "Kimse var mı?" diye seslendi. Cevap sadece kendi sesinin evin boşluğundaki yankısı oldu. Cesaretini toplayıp aşağı indi. Her yer bıraktığı gibiydi. Ama salondaki eski, büyük aynanın üzerindeki toz tabakasında bir parmakla çizilmiş gibi duran, ne olduğu belirsiz bir işaret fark etti. Daha önce orada olmadığına emindi. İşaret eski Arap harflerine benziyordu ama tam olarak bir harf de değildi. Artık korkmaya başlamıştı ama merakı ve mimari tutkusu ağır basıyordu.
Bunlar eski evin sesleri, aklım bana oyun oynuyor diyerek kendini telkin etti. Geceyi köydeki küçük pansiyonda geçirecek, yarın gün ışığında tekrar gelecekti. Tam kapıdan çıkmak üzereyken arkasındaki merdivenlerin başından küçük bir kız çocuğununki gibi incecik bir sesin fısıldadığını duydu. Gitme. Elif dona kaldı. Bu ses zihninin bir oyunu olamayacak kadar netti. Arkasını dönemedi. Vücudu buz kesmişti. Sadece tek bir kelime ama içinde binlerce yıllık bir yalnızlığı, bir ricanın ağırlığını taşıyordu. Bu ses tehditkar değildi. Aksine son derece hüzünlüydü. Elif hayatının en büyük korkusuyla arkasına bakmadan konaktan dışarı fırladı ve arabasına koştu. Pansiyona vardığında hala titriyordu. Ertesi sabah gitmekle gitmemek arasında gidip geldi. Ama babaannesinin oranın sessizliği sağırdır sözü aklında çınlıyordu. Belki de bir uyarıydı bu. Köy kahvesinde oturan yaşlı adamlardan birinin yanına yaklaştı ve o konaktan bahsetti. Adamın yüzündeki gülümseme anında silindi. O eve sükût konağı derler kızım, dedi adam tok bir sesle. Yıllar evvel ailen oradan bir gecede her şeyi bırakıp kaçmış. Derler ki evin sahipleri ailenin küçük kızını çok sevmişler. Ama bu bizim bildiğimiz gibi bir sevgi değil. Onu kendi alemlerine çekmek istemişler. Ailen de kızlarını kurtarmak için bir daha dönmemek üzere gitmiş. O günden beri konak o küçük kızı geri bekler. İçerideki sessizlik onların bekleyişinin sessizliğidir. Gelen yabancıyı da o sandıkları için seslenirler. Elif'in kanı çekildi. Babaannesinin hiç anlatmadığı bu hikaye, dün gece yaşadıklarıyla acı bir şekilde örtüşüyordu. O ses bir çocuğun sesiydi. O hüzün, yılların bekleyişinin hüznüydü. Yaşlı adam devam etti. Onlar kötü varlıklar değillerdir belki de. Sadece yalnızlar ama onların alemiyle bizim alemimiz arasında bir perde vardır. O perdeyi zorlamamak, sınıra hürmet etmek gerekir. Senin oraya gitmen o perdeyi araladı. Yasın ve kederin onların seni daha kolay hissetmesini sağladı. Çünkü keder, alemler arasındaki en ince perdedir. Elif o an anladı. Babaannesi ondan bir anıyı yaşatmasını değil, bir kapıyı kapalı tutmasını istemişti. Bu konak, restore edilecek bir yapı değil, hürmetle uzaktan selamlanacak bir sırdı. Tapuyu ve anahtarı alıp köyün imamına gitti. Durumu anlattı. İmam anlayışla başını salladı. Elif'in isteği üzerine gerekli duaları okuyarak anahtarı ve tapuyu konağın bahçesindeki yaşlı dut ağacının dibine gömdüler. Bu bir vazgeçiş değil, bir saygı duruşuydu. Hem kendi geçmişine hem de bilmediği, anlamadığı o aleme bir saygı.
Elif köyden ayrılırken dikiz aynasından son bir kez konağa baktı. Artık ona ürkütücü gelmiyordu. Sadece hüzünlü ve dokunulmaz görünüyordu. O taştan ve ahşaptan bir yapı değil, iki dünya arasında kalmış sessiz bir bekleyişin anıtıydı.